Bu bir hamur. Bunu buna biraz zor yapabilirsiniz. İnsan çıkmayabilir. Değil mi?
Evet, doğru söyledin usta. Elimizden çıkmayabilir.
Evet ama
Ama e, güzelce yoğurmamız gerek tabii. Yoğurun siz.
şöyle bastırıyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle bunu koparıyorsunuz, değil mi?
Hı hı.
Sonra bunu böyle biraz yapıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle bastırıyorsunuz. Atmadan yavaşça atıyorsunuz. Ama düşmeden elinizden çıkmayabilir. Ve sağlıklı ve çok kocaman bu. Değil mi usta?
Hı hı.
Şimdi bunu böyle çeviriyoruz. Sonra bunu böyle bastırıyoruz. Sonra bir tane hamur alıp bunu böyle yuvarlıyoruz. Simit olsun diye.
Ne yapacaksın usta?
Simit.
Hmm.
Beraber işte annemiz var. Annemizle beraber yapıyoruz.
Hı hı.
Annemizle usta, annemizle ay.
İlkimcim yavaş.
Tamam. Sonra da bunu yine
Elinden çıkartamadığın zaman beni çağır, tamam mı? Yere düşmesin hamurumuz.
sonra buna bunu şöyle bastırıyoruz.
Elinden çıkartamazsan beni çağır.
Tamam.
Olur mu?
Dur. Ama ben çıkarıyorum.
Yani öyle sallama.
Tamam, sallamıyorum. Sonra gördüğünüz gibi bu yavaşça böyle bunu aslında düşürmeden bunu yoğuruyoruz. Büyük bir sandalyede, değil mi?
Hı hı.
Sonra da gördüğünüz ki hazır oluyor simidimiz. Bununla biz oynuyoruz. Küçükten biz de oynardık, değil mi?
Hı hı.
Sonra da şimdi usta olduğumuz için büyüdük.
İşte olduğumuz için buydu.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bir hamurla böyle eziyoruz. Anne kaşık verebilir misin? Kaşık verebilir misin? Şöyle yapacağım. Ve bir de çatal. Tamam. Sonra da bunları ağza şöyle böyle sonra arkadaşlar bunu böyle eksik olarak tutumuzu bu şekilde hamurumuza böyle şöyle alıyoruz.
Buyurun ustam, size doping vereyim.
Bu ne?
Kurabiye.
Böyle yiyeceğim. Hmm. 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 Daha daha günümüzde. Şimdi ben yapabilir miyim diyorsun?
Eyvallah, ben de yapmak istiyorum.
Ya şimdi, şimdi, şimdi yapabilir miyim diyor musun?
Şimdi yapacağım. Yapabilir miyim?
Ee, ben daha yapamam. Ama şöyle yapacağım.
Hı.
Bak. Bak bu zor bir iş.
Nasıl zor ya? Sen yapıyorsun, ben de yapabilirim.
Ama baksana.
Hmm. Peki tamam o zaman.
Daha bu büyükler için. Anneler için, ablalar için. Bu. Sadece. Bak ben de biraz zor yapıyorum.
Hmm. Ben ne zaman yapacağım peki?
Büyüyünce. Ben bunu hem de zorla böyle yapıyorsun. Baksana.
Of, gerçekten sen çok güçlüymüşsün Elif abla. Hamuru öyle atmamalısın ama.
Bak abla ablam da geliyor. Oturuyor. Adam.
Ha, adam mı atıyor, öyle mi atıyor?
İlkim yere düşürmemeye çalış.
Tamam, yine düşünmüyorum.
Tamam kızım. <laughs> Hamur show.
Bu. Hı? Bu da çok zormuş abla Kerem.
Çıkartamıyorsan ben çıkartayım mı elinden?
Ya ben çıkarım. Yavaş yavaş.
Yere düşebilir anneciğim. Sen nerede gördün böyle yapma tekniğini?
Senden. Anneden şey yapalım buna. Pizza. Ondan.
Tabii pizza da yaparız anneciğim. Tamam kızım. Tamam. Kız dur. Dur anneciğim, tamam, sakin ol. Tamam şimdi. Tamam ustam, ben artık alayım o hamuru.
Ya anne.
İlki, tamam tamam artık bak çok şey oldu. Mahvolur hamurumuz.
Anne şöyle yapacağım.
Tamam tamam.